Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerine olsun. Her şey onu gösteriyor. Yani hakiki Rabbimizi, kainatı hiçten yoktan yaratan yüce Rabbimizi gösteriyor her şey. Bugün bu konuyu kısaca ele almaya çalışacağım. Her şeyin iki yönü var. Her şeyin iki yönü var. Yani varlığın, bize görünen varlığın iki yönü var. Eşyanın iki yönü var. Bir ciheti bize bakar, bakan yönü var. Bir ciheti de Hakk'a bakıyor. Yani bunu unutmamak lazım. Her varlığın bize bakan tarafı var, bir de Hakk'a bakan tarafı var. İki ciheti var. Bize bakan tarafı, varlığın bize bakan tarafı bir ayna gibi Hak gösterir. Her varlığın üstünde ince bir tenteneli perde vardır. O tenteneli perdenin arkasında Yüce Rabbimiz görünür, onun güzel isimleri görünür. Bütün mesele o perdeyi kaldırıp, ince perdeyi kaldırıp arkadaki hakkı, hakikati, hikmeti görebilmektir. Göz varlıktaki sanatı görüp de, yani basar göz, varlıktaki sanatı görüp de, basiret, hakkı görme yetisi, yetisi, hakikati, hikmeti görme yetisi, o sanat arkasındaki hakiki sanatkarı görmezse çok acayip ve garip düşmez mi? Varlıktaki sanata bakıp da o sanatkarı görmeyen göze ne demeli? Bu harika, muhteşem varlıklar oluşumunu sağlayan nedenlere, sebeplere bakıldığında toprak, hava, su, atomlar, elementler, aklınıza gelebilecek tüm nedenleri düşünün. Bunların aciz ve şuursuz olduğunu anladığında insan, bu muhteşem harika varlıkları bu aciz, şuursuz sebep ve nedenlerin yaratamayacağı göründüğünde Allah'ı görmek gerekmez mi? Varlığın bu hakikatinin arkasında Allah'ı göremeyenlere ne demeli? Bir canlı vücuda geldiğinde, bir canlı vücuda geldiğinde onun tertipli ve düzenli oluşuna bakarak Allah'ın Bari ismini görebilmeli, görmeli insan. Bari demek her şeyi tertipli, düzenli yaratan demektir Allah'ın ismi açısından.
İnsan hastalıktan şifa gördüğünde bu yeryüzünü bir eczane olarak yaratan, birçok yiyecekleri bizim için şifa olarak yaratan o Rabbimizin Şafi ismini, şifa veren ismini insan görmeli ve görebilmelidir. Nimete bakıldığında biz hakikaten nimetlerle donatılmışız. Vücudumuzda bize verilen nimetleri düşünün. Göz, kalp, gönül, akıl, bedenimiz, ailemiz, annemiz, babamız, eşimiz, çocuklarımızı düşünün. Yeryüzünün bu baharla şenlenen bu nimetleri düşünün. Bu kadar var olma nimetini tattık. Hayatı tattık, var olma nimetini tattık. Bu nimeti gördüğümüzde o nimeti hakiki veren o nimeti, mün'imi hakikiyi görmeli, görebilmelidir insan. Yani nimete bakıldığında mün'imi hakikiyi, hakiki nimeti vereni görebilmelidir insan. Önümüze koyan rızıklara bakıldığında yüzlerce rızıklar. Hakiki rızık vereni, yani Rezzak'ı, Rezzak-ı Kerim'i görmeli, görebilmelidir insan. Şimdi bu hakikatleri göremeyen ve görmek istemeyenlere ne demeli? Allah akıl ve şuur ve izan versin duasından başka elimizden bir şey gelmiyor maalesef. İşte arkadaşlar, bütün mesele varlık üzerindeki bu ince perdeyi kaldırıp hakkı görebilmektir. Hakikatin tecellilerini görebilmektir. Hakikati tanıyabilmektir. Bütün meselemiz bu. Aslında insanın yeryüzündeki varlık nedeni de bu. Hakkı tanımak, hakkı görebilmektir. Çünkü varlık üzerinde hakkın tecellileri vardır. Tüm güzel isimleri varlık üzerinde tecelli etmektedir. Yani siz bunları çoğaltabilirsiniz. Ben birkaç örnek verdim. Allah'ın Alim ismini, Hakim ismini, Hannan ismini, Mennan ismini, Musavvir ismini, Kerim ismini, bütün Allah'ın doksan dokuz güzel ismini varlık üzerinde görebiliriz. Bütün meselemiz varlığın üstündeki o tenteneli ince perdeyi kaldırmak, bir ayna gibi hakkı görebilmektir. Unutmayın, yeryüzünde varlık nedenimiz bu. Allah bizi bunun için yaratmış. Aslında düşünüldüğünde bizi seven, bize kendini tanıtmak isteyen bir Rab var karşımızda. Ya bu nimetin karşılığı olarak da bizim ona bir mukabelede bulunmamız gerekiyor. Onu hakkıyla tanıyıp, onu hakkıyla şükredebilmek ve böylece marifetullah'a ulaşmak, yani Allah bilgisine ulaşmak bizim en önemli ve temel, temel ödevimiz ve görevimiz olmalıdır.
Hakkı ve hakikati gören şuur, akıl ve gözü göze sahip olmayı Cenab-ı Hak'tan istiyoruz ve neslimizin de bu bakış açısına sahip olmasını Yüce Rabbimden en derin, içten bir duyguyla diliyor ve dileniyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.